Kimi takip ettiğimizi biliyor musunuz?
Kim kardeşim?
Tamam, söyleyeceğim. Henüz haberim yok. Tabii size anlatmadım. Şu anda müstakbel yengenizi takip ediyoruz da.
Sürekli takip ediyorsun. Bir yakalayamadın.
Bak beni sinirlendirme yoksa çok kötü olur. Seni uyarıyorum.
Üzgünüm.
Hani bir film repliği vardı ya, ne diyordu? Eğer bir şeyi gerçekten yürekten istiyorsan tüm dünya bunu elde etmene yardımcı olurmuş. Dünyada çok fazla insan var. Herkes bir başkasını seviyor. Bu yüzden zaman alıyor. Bugünlerde bankada da hesabımızdan para çekmemiz gerekiyorsa bu da zaman alıyor. Neden? Çünkü çok fazla insan var. Yani ben de o kalabalıktan biriyim. Ama eminim ki bir gün şansım gerçekten yaver gidecek. Oraya varınca nasıl davranmanız gerektiğini biliyor musunuz? Orada bir dilenci gibi davranıp bağış topluyor gibi yapacaksınız. Ayrıca bu kıyafetlerinizin hali ne böyle?
Aslında bugün evlilik yıl dönümümdü. Eşimi akşam yemeği için restorana götürmüştüm de. Sabahları soğuk olduğu için de duş yapmadım, aynı kıyafetle geldim.
Saçmalamayı kes. Yeter artık, yeter. Eğer bir hata yaparsanız yemin ederim herkesi öldürürüm.
Ama dostum, eşim annesinin evinden anca bu şartla döndü. Onu yemeğe çıkarmaya söz vermiştim.
Herkes çok dikkatli olsun. Bu sefer bir hata istemiyorum. Bakın, birçok kez para çaldınız ama ilk kez bir insan çalmak zorundasınız.
Ha?
Yani bir insan kaçırmak zorundasınız. Eğer bir hata yaparsanız yemin ederim herkesi öldürürüm. Bak, oraya vardığınızda orada zaten yaklaşık 10 dilenci olacak. Ve ondan sonra ne yapmanız gerektiğini iyi biliyorsunuz. Size güveniyorum, tamam mı?
Evet.
Tamam. Tamam dostum.
Eğer bir hata yaparsan mahvol.
Sen endişelenme. Bu sefer yengemizi ayaklarının önüne sereceğiz.
Ben ona hükmetmek istemiyorum. Onu sadece sevmek istiyorum. Ben Pari'yi ayağımla değil, kalbimle sevmek istiyorum. Dın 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 dın.
Abi, araba durdu.
Hazır mısın? Dilenci değil bir serseriye benziyorsun. Hepiniz hazır olun hadi. Hemen git. Onu güzelce kaçır, tamam mı? Sonra da Chandigarh'daki otele gideceğiz.
Kardeşim teşekkür ederim. Kocaman bir kalbin var. Karım bugün çok mutlu olacak. Bir daha kaçmaz.
Karınla bu konunun ne alakası var? Karına güzellik yapmıyorum ki ben, para için yapıyorum.
Kardeşim bana ödül veriyorsun ya. Yengemizi kaçırdığımız için hani. Otelden bahsettin işte. <laughs>
<laughs> Rüya görüyorsun sen. Gidip üstünü değiştir. Hadi hepiniz.
Hadi gidelim.
Aramızdaki mesafeye artık tahammül edemiyorum ben sana. Bir an önce sarılmak istiyorum. Çok yakında.
Dikkat et.
Sancu, şu dua işini hemen bitirelim. Ben ve bebeğim çok açız.
Ben de çok açım.
Sen bugün bir şey yemedin mi?
Karım açken ben nasıl yiyebilirim ki?
Sancu. Eğer peder geç kalırsa bütün yemeği ben yiyeceğim, haberin olsun.
Hadi artık girip dua edelim ve tören için hazırlıklara başlayalım.
Sancu, ofisten arıyorlar.
Neeti, dua vaktini kaçıracağız.
Acil bir şey olabilir. Hemen dönerim ben.
Neeti dönene kadar hazırlıklara başlayalım. Pari, evde olanlar için ninem seninle böyle konuşmamalıydı. Onun adına ben özür dilerim.
Hayır hayır, buna hiç gerek yok. Eğer onun yerinde başka biri olsaydı da dışarıdan gelen biri için aynı şeyi söylerlerdi. Hem zaten o çok geleneksel bir kadın. Bu yüzden onun sözlerinden hiç incinmedim.
Sanırım teyzenin ayarladığı peder bu. Yanına gidelim.
Tamam.
Gelin. Tanrı yuvanızı daim etsin ve her zaman mutlu olun. Ve ömür boyu evliliğiniz mutlulukla dolsun.
Hayır. Hayır peder, ben...
<laughs> Yani Pari ve Sancu mu? <laughs> Üzgünüm peder. Aslında siz yanlış çifte dua ediyorsunuz. Sancu'nun karısı benim, Pari değil. Bugün dua etmeye geldik.
Oh.
<laughs> Bu arada yanlış bir şey söylemediniz.
Söylemedim mi?
Baldız da aileden sayılırmış, öyle değil mi? <laughs>
Neeti, saçma sapan konuşuyorsun.
Şaka yapıyorum Sancu, sakin ol. Ama peder, lütfen Parim için de dua edin, olur mu? Böylece hayatındaki tüm engellerin üstesinden gelecektir. Onun gözlerinde yaşlar değil, yüzünde bir gülümseme görmek istiyorum.
Senin gibi bir arkadaşı olan insanın hayatta hiçbir sorunu olamaz, merak etme.
Neeti, hadi artık.
Neeti, telefonu sessize almalısın.
Sancu, ninem arıyor beni.
Ninem mi? Sizinle geldiğimi bir şekilde öğrenmiş olabilir mi yoksa?
Eyvah Pari, beni bu saatte başka niye arasın ki?
Merhaba kızım, töreni tamamladınız mı?
Hayır nine, mabede daha yeni ulaştık. Birazdan törene başlamak üzereyiz.
Aklınızı mı kaçırdınız siz? Sabahtan beri size acele edin diyorum. Çabuk olun demedim mi? Şimdi uğurlu zamana geçmesi için sadece 10 dakika kaldı. Bu saatten sonra tören yapmanın bir anlamı kalmıyor. Sizler eğitim alınca kendinizi bir şey sanmışsınız. Artık büyüklerinizin sözlerine saygı göstermiyorsunuz. Bu yaptığınız büyük terbiyesizlik.
Nine, aslında beni ofisten aradılar. O yüzden geç kaldık. Ama sen merak etme, Sancu zaten tüm hazırlıkları yaptı. Hemen başlayacağız.
Hiçbir şey dinlemek istemiyorum. Törene hemen şimdi başlayacaksınız. Duydunuz mu?
Tamam.
Yaşlıların sözlerine hiç saygıları kalmamış bu çocukların.
Ninem ne diyor?
Bir şey söylemedi Sancu. Tek yaptığı beni azarlamak. Ve ben buna sürekli katlanmak zorundayım.
Tamam, neyse artık törene başlayalım.
Tamam ama 2 dakika bekle. Önce Tanrı'ya dua edeceğim. Bazı dileklerim var.
Çabuk ol.
Parim ne kadar da güzel görünüyor. Onun güzelliğini dünyadaki hiçbir kadın geçemez doğrusu. Oy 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 oy. Ona gidip dünyanın en pahalı mücevherlerini almak istiyorum. Sonra boynuna takmak ve ona çok yakıştığını görmek. O adam Parim'e hiç iyi bakmıyor.
Abi, yengemiz bu kadar güzel mi?
Evet. Siz de bakabilirsiniz. Ceza vermem. Şuraya bakın nasıl? Nasıl? He?
Evet, evet.
Güzel mi? Öyle tabii. Ben zevksiz biri değilim ki. He? Güzel olmasa onu seçer miydim? He? Tabii ki seçmezdim. Bana bak bana.
Ne?
Aa, utanıyorum, artık bakamayacağım ya.
Haklısın abi, sen bakmamalısın. İnsan sevdiği insana nazar değdirirmiş.
<laughs>
Ya ona uğursuzluk getirirsen? He?
Ya ne zaman ağzını açsan saçmalıyorsun be adam. Ben ona uğursuzluk getirir miyim hiç? Bu mümkün mü? Dünyada hiç kimse ona uğursuzluk getiremez. Bu yüzden bakışlarımı onun üzerinde tutuyorum. Anladın mı? Tamam, siz şimdi gidin. Burada uzun süre kalmak benim için iyi değil. Biri beni görürse o zaman biterim. Hadi bakalım. Sadaka isterken düzgün rol yapın. Siz de profesyonel dilenciler gibi görünmelisiniz ve insanlar acımalı.
Öyle görüneceğiz.
Tamam, hadi hadi. Sakla o silahı. Hadi hadi hadi.
Hadi.
Hadi gidelim.
Güzelce yalvarın hadi.
Neeti dayanman gerek. Neredeyse bitmek üzere. Sabahtan beri bekliyorsun. 5-10 dakika daha sabretmekten zarar gelmez.
Ne oldu Neeti?
Neeti? Neeti? Neeti dayanmaya çalış, aç gözlerini. Sadece 2 tur kaldı.
Niti, Niti, Neeti!
Neeti, ne oldu? İyi misin?
Neeti gözlerini aç.
Neyin var? Neeti.
Pari ona biraz su getir. Sabahtan beri bir şey yiyemedi.
Ama tören henüz bitmedi.
Peder o hamile, ona biraz su verebilir miyiz lütfen? Sabahtan beri bir şey yiyip içmedi de.
Eğer hamile ise ona biraz su verebilirsiniz.
Ben hemen getiriyorum.
Lütfen çabuk ol. Neeti su geliyor, lütfen aç gözlerini. Ne oldu söyle bana. Neeti söyle hadi, ne oldu?
Kendimi çok halsiz hissediyorum.
2 dakika içinde su gelecek. Sorun yok tatlım, sorun yok. Hiçbir şey yok.
İlaçlarımı da almam gerekiyor.
Seni bırakıp ilaçları almaya nasıl gideyim?
Arabada, arabada lütfen.
Arabada mı? Tamam tamam, sen dikkatli ol. Otur, gel dayanmaya çalış. Tamam böyle gel.
Ben iyiyim. Sen ilaçları getir.
Hemen döneceğim.
Ninem bu tören için bana çok güvenmişti ama başaramadım. Tören daha tamamlanmadan önce su içiyorum. Affet beni Tanrım.
Yemek. Lütfen yemek verin.
İçeri gelin lütfen. Tören bittikten sonra herkes yemek yiyecek.
Kızım, uğurlu zaman geçiyor. Kocan da henüz gelmedi.
Herkes dursun. Sakın kıpırdamayın. Yengemizin düğünü başlamadı bile. Hadi götürün onu. Hadi.
Ne yapıyorsunuz? Bırakın.
Hadi hadi.
Nereye götürüyorsunuz beni?
Seni patronumuza götüreceğiz. Yani müstakbel kocana. Hadi.
<laughs>
Hadi kaldırın onu.
Bırakın.
Direnme, rahat dur.
Hadi.
Hayır.
Hadi.
Dediğimizi yap.
Bırakın.
Hey.
Bana bak, itaat etsen iyi olur ha. Yoksa hiç acımam, pederi vururum ha.
Bayıltalım onu.
Hayır, hayır, bırakın lütfen.
Hadi çabuk.
Acele et.
Örtelim, çabuk ol.
Konuşursan seni öbür dünyaya yollarım, tamam mı? Hey, çabuk götürün onu.
Ah, hadi.
Acele edin hadi.
Bırakın onu, bırakın.
Sus, konuşma.
Hadi kaldıralım.
Kaldır kaldır.
Dur,
Bırakın onu.
Hadi.
Kaldıralım hadi.
yardım et.
Hadi
Hadi kaldıralım.
Hadi.
devam et.
Hadi.
Bırakın onu.
Evet.
Hadi. Gidelim.
Hadi.
Bırakın.
Acele
Hadi hadi çabuk.
Tamam.
Hadi.
etmeliyiz, hadi.
Geliyor.
Belli etmeden gidelim.
Durun.
Neeti ve Sancu'nun geleneklerimize saygı duyup duymadıklarını henüz bilmiyorum. Uğurlu zaman bitmeden tamamlamayı başardılar mı acaba? Özellikle de dua edildiği sırada herhangi bir sorun çıkmaması çok önemli. Nedense içimden bir ses o Pari denen kızın her şeyi bozduğunu söylüyor. Sabah ağlıyordu, şimdi de ortalarda yok Tanrım. Neeti ve Sancu daha çocuk, o ikisi hala yanlarında gezen şeytanın farkında değiller.
Büyükanne, çay ve bisküvi al.
Hayır. Sancu ve Neeti ile konuşana kadar hiçbir şey yememeye karar verdim.
Büyükanne, sen onlar için endişelenme lütfen. Onlar tüm töreni düzgün bir şekilde bitirir. Sen önce bir şeyler ye, yoksa sağlığın bozulur. Hadi.
Hayır dediysem hayır, Pami. Ben en iyisi Neeti'yi arayıp neler yaptıklarını öğreneyim.
Alın bunu. Bir şeyler yiyin.
Sağ olun efendim. Sabahtan beri midemizden hiçbir şey geçmemişti. Ya, hepimiz çok açız. Sayenizde yemek yiyeceğiz.
Eğer gerçekten hiçbir şey yemediyseniz biraz burada bekleyin. Törenden sonra yemek vereceğiz. Herkese dağıtacağız. Siz de bekleyin ve güzel yemek yiyin.
Ya, hayır hayır. İş için çok uzağa gitmek zorundayız efendim. Sizin gibi iyi bir insan gördüğümüz için mutluyuz efendim. Tanrı sizi hep mutlu etsin. Çok iyisiniz efendim.
Teşekkür ederim. Bekleyin. Ayrılmadan önce eşime ve doğmamış çocuğuma da dua edin lütfen. Onlara her daim mutluluk dileyin.
Bu adam henüz hiçbir şeyin farkında değil. Bu çok iyi. Şu anda karısını sırtımıza alıp götürdüğümüzden haberi yok ve bizden dua istiyor. Patronumuz bunu duyunca eminim katıla katıla gülecektir. <laughs> Siz çok iyisiniz. Tanrı sizi ve ailenizi her zaman mutlu etsin efendim.
Bu kadar ağır bir şeyi nereye taşıyorsunuz?
Biz fakiriz. Ne yapalım efendim? Sabit bir yerimiz yok ki. Etrafta öylece dolaşırız. Ve sizin gibi iyi kalpli birini bulursak o zaman bir şeyler yiyebiliyoruz efendim. Ayrıca giyecek ve birkaç eşya alıyoruz.
Anlıyorum. Dikkatli olun.
Hadi hadi kapıyı aç, çabuk ol.
O gelmeden gidelim.
Bir an önce gitmeliyiz.
Acele et. Hadi hadi.
Yardım et hadi, yerleştir şunu.
Çabuk geç sen de. Çabuk çabuk hadi.
Oldu tamam. Hemen arabayı çalıştır, çabuk ol hadi.
Tamam, çalıştırıyorum.
Hadi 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 acele et. Hadi.
Hadi ne duruyorsun?
Kahretsin, ne oldu bu arabaya?
Çalıştır artık şunu.
Ne yapıyorsun? Hadi sene.
Ne oldu?
Neden çalışmıyor bu?
Çalışmıyor mu yani? Eğer kocası dönüp de bizi burada görürse mahvolduk demektir. Hadi çalıştır şunu.
Yakıt deposu boş bunun.
Ne?
Tanrım.
Ne demek yakıt yok?
Yakıt olmadan mı kız kaçırmaya geldin? Senin aklın yok mu be? Tanrım bak. Ne yapıp edip bu arabayı çalıştırmalısın. Buradan gitmeliyiz. Şunu çalıştır artık.
Peder, Neeti nerede? Peder, sana soruyorum, Neeti nerede? O iyi değildi. Nereye gitmiş olabilir?
Ağzını açarsan seni öldürürüm.
Nerede olduğunu söyle. Dışarıda mı?
Temiz su yoktu. Ben de uzağa gittim. Neeti nerede? O iyi mi?
Ben de ona aynı şeyi sordum ama dışarıyı işaret etti. Tur atmak için dışarı mı çıktı? Kendini kötü hissediyordu.
Tamam, o zaman gidip dışarı çıkıp kontrol edelim.
Gel çabuk gidelim.
Tamam.
Bu durumda Neeti nereye gitmiş olabilir? Tanrım lütfen her şey yolunda olsun. Durumu herhangi bir strese dayanabilecek kadar iyi değil.
Neeti!
Neeti!
Hey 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 hey, şuraya bakın. Bakın, bir araba var. Yengeyi onunla götürebiliriz. Anahtarlar elinde. Görüyor musunuz? Heh, beni dinle şimdi. Siz arkasında durun ve ilaçlı bezi adamın ağzına yapıştırın, tamam mı?
Bu iyi fikir. Gidip
evet, hadi hadi çabuk. Çabuk çabuk.
Sessiz olun.
Abi, bana yemek verir misin?
Kaybol başımdan.
Hadi hadi gidelim hemen. Şu kapıyı aç.
Acele edin çabuk.
Çabuk çabuk.
Acele et hadi. Aç şu kapıyı.
Yapıyor onlar?
Ne yaptıklarını anlayamadım ama oraya bir şey koydular.
Atla, hadi atla. an önce gitmeliyiz.
Evet hadi hadi çabuk.
Ne yapıyor bunlar?
Arabayı çalıyorlar galiba.
Durun, ne yapıyorsunuz?
Hayır.
Durun. Durun.
Bekleyin, nereye?
Durun. Durun.
Hey, nereye?
Rajeev, Neeti burada değil. Ne yapacağız şimdi? Sağlığı iyi değil ve bu durumda çok uzun süre yürüyemez. Nereye gider?
Nereye gittin Neeti? Pari, beni dinle. Bir kere daha içeri bakalım, belki içeridedir.
Tamam.
Gel hadi. Neeti!
Neeti burada değil.
Nereye gidebilir ki?
Aman tanrım. Neeti'nin telefonu. Ninemin cevapsız bir sürü çağrısı var. Rajeev, şimdi ona ne cevap vereceğiz? Neeti de etrafta yok. Haber vermeden nereye gitti? Telefonu da burada.
Pari, sakin ol. Neeti'yi bulacağız. Lütfen gerilme, sakin ol. Eminim bir yolunu bulacağız. Merak etme. Nerede olabilir? Acaba Neeti bir taksi tutup eve gitmiş olabilir mi? Ha?
Hayır Rajeev, o töreni yarım bırakıp hiçbir yere gitmez.
Nerede bu kız?
Benim aracımı nereye götürdünüz?
Kim yapar bunu?
Nereye gitti?
Kim çaldı arabayı?
Kim çaldı arabayı?
Kim çaldıysa söylesin.
Cevap verin bana. Kim yaptı
bunu? Kim?
Söylesene.
Sen ne biçim bir
Sen nasıl bir adamsın?
nerede? Nereye
Sen ne biçim bir adamsın?
Ne diyorsun sen?
Söyle.
Ne diyorsun sen be?
Hey, tamam, sakin ol.
Bir dakika, sakin olun. Ne oluyor? Neden kavga ediyorsunuz?
Sakin ol.
Söyle.
Ne oldu?
Kardeşim biz burada duruyorduk. 3 dilenci geldi ve birini battaniyeye sarmışlardı. Onu arabaya koyup gittiler ve şimdi bize kızıyor. Biz ne yaptık ki? Onları gördük sadece. Bu şekilde olmaz kardeşim.
Ne oldu Rajeev?
Bu arada bu kadar ağır bir şeyi nereye taşıyorsunuz?
Sizin gibi iyi kalpli birini bulabilirsek o zaman yemek yiyebiliyoruz. Yiyecek ve birkaç eşya alıyoruz.
Pari sanırım onlar Neeti'yi kaçırdı.
Ne? Ne diyorsun sen Rajeev?
Onlar 3 dilenciden bahsediyorlar. Mabedin girişinde görmüştüm. Onlarla konuştum ve onlara para verdim. Konuşma tarzlarından şüphe etmiştim. Hatta onlara sordum da battaniyede ne taşıdıklarını sordum. Aman tanrım, ne aptalım. Pari o battaniyenin içindeki şey... Meğer Neeti onun içindeymiş. Ama neden onlar Neeti'yi kaçırsın ki?
Belki de kaçıran Rakesh ya da Leo'dur.
Evet, Leo ya da Rakesh olabilir. Ama doğmamış çocuğuma ya da Neeti'ye dokunurlarsa onları kesinlikle bağışlamayacağım.
Rajeev, ben gerçekten çok korkuyorum. Neeti böyle nereye gidebilir? Durumu da iyi değildi ki.
Ben de senin kadar çok korkuyorum Pari. Aslında doktorlar onun sağlığı için uyarmışlardı. Herhangi bir stres onun için ölümcül olabilirmiş. Tanrım lütfen Neeti'yi onlardan koru.
Tanrım, lütfen Niti'me bir şey olmasına izin verme. Ve lütfen yakında ona ulaşmanın bir yolunu bulalım.
Lanet olsun.
Ne oldu? Kimi arıyorsun Rajeev?
Chandigarh polisinde bir okul arkadaşım var. Geçenlerde buraya tayin oldu. Bize yardım etmesi için onu arıyordum ama açmıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.